Merhaba arkadaşlar, bugün size hepsiburada nokta com'dan aldığım en iyi fiyat performans ürünü bana göre tabi, onu anlatacağım ve göstereceğim. Monitörümüz M S I'nin Optix modellerinden curved bir monitör, hani eğimli. Maksimum üç yüz nit parlaklığa ulaşıyor monitör. yirmi üç nokta altı inç ama hani gayet yeterli bir boyda. bin dört yüz altmış lira gibi bir fiyatı var monitörün, hani bu bantta. Hepsiburada nokta com'dan aldım, hani iki kutu geldi, bakın solda da gösterdiğim gibi. Şu an bu alınabilecek galiba piyasada en iyi monitörlerden bir tanesi bin dört yüz altmış lira bandında. Çünkü monitörlerin çoğu bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, bin yedi yüz civarı. Curved sevenlere özel hani bu monitör gayet yeterli bir monitör. Şimdi size bunu kutu açılımını yapalım. Son olarak size demek istediğim şey, bu oyuncuya gayet yeterli bir monitör. Kutuyu açtım. Kutu içeriği bu şekilde. İlk önce karşımıza bir uyarı geliyor. Hani kırılabilir, yanlardan tutmayın, zarar verebilirsiniz gibisinden. Alttan tutacakmışız. Burada hemen montalama için vidaları koymuşlar. M S I'nin olmazsa olmaz sticker'ı ve kitapçıkları burada. Güç kaynağı kablosu burada. Hemen bir adet bir tane H D M I kablosu koymuşlar. Bir de bakalım burada. Burada yazıcı kablosuna benzer bir şey var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ayaklarını sabitlemişler. Şimdi açınca göreceksiniz onu da. Hemen açayım onu da. Ananı sikeyim. Ben direkt kestim. <laughs> Görmediniz siz tabi. Ayaklarını hemen açalım bakalım nasıl. Ar- ayağını da açtım hemen poşetini. Bu şekilde ayağı var. Metalimsi bir şey. Sağlam gözüküyor bayağı. Genişliği de iyi. Hemen monitörümüzü açıyoruz. Hop. Monitörümüzü şimdi açtıktan sonra göstereceğim. Çünkü tek elle yapamam bunu. Bu şekilde açtım. Şimdi tek elle tutuyorum. Montajlayacağım. Çünkü ayağı arkada sabit geldi. Monitörü yere koyamıyorum. Düz durmuyor. Montajladıktan sonra göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, monitörümüzü kurdum. Etiketlerini falan söktüm. Şimdi size diğer özelliklerinden bahsedelim. İlk olarak benim çok hoşuma giden bir özellik yapmışlar şuraya. Kulaklık şeyi. Kulaklarınızı buraya takabiliyorsunuz. Çok gerekli mi bilmiyorum ama koymaları iyi olmuş. Onun haricinde monitörümüz sağa sola oynamıyor. Çünkü arka ayağı sabit. Sadece aşağı yukarı oluyor. İkinci monitör yapacağım. Bu sabit kalacak. Benim için pek bir önemi yok. Bir de fiyat performans açısından bin dört yüz altmış liraya alınabilecek en iyi monitör olduğu için ben bunu listenin başına koyup aldım. Siz bilmiyorum, siz istiyorsanız üstüne para koyup daha iyisini alabilirsiniz hareket edebilenleri. Onun haricinde başka bir özelliği yok. Şimdi size yandan nasıl görünüyor, kavisi nasıl, sizin için uygun mu veya fazla mı az mı bilmiyorum. Onu göstereceğim. Ne gösterebildiğim kadar.
Siz bakarsanız hani hoşunuza giderse siz de tercih edebilirsiniz monitörü. Bir de arkasını göstereceğim. Başka da bir şey yok. İşte arkadaşlar yandan bu şekilde. Bunu da size göstermiş olayım. Hemen biraz aşağı alayım daha net görün. Kavisi bu şekilde. Sizin için yeterli mi bilmiyorum ama gösterebildiğim kadar gösterdim size. Tercih edebilirsiniz bence. Güzel bir monitör gayet. Şimdi arkasına geçelim. Arkasını da gösterelim hemen size. Monitörümüzün arkası da bu şekilde. Bunu da size göstermiş olayım. Hemen bakalım tasarımına biraz. Sol tarafta M S I logomuz var hemen. Hemen burada da güzel bir plastik aksam şeklinde tasarım yapmışlar. Bence gayet tasarım anlamında hoş duruyor. Bayağı iyi duruyor hatta. Kırmızı joystick'imiz var. Ne işe yaradığını bilmeyenler için söyleyeyim. Çözünürlük ayarları, oyun modları, parlaklık açma, kapama, alarm kurma ayarları ve benzeri ayarlıkların hepsini buradan yapılıyor. Ama bunu kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü neden? Bunun O S D programı var monitörümüzün. Monitörün O S D programını bilgisayarımıza kurduktan sonra oradan bütün ayarlarını, saydığım ayarların hepsini yapılabiliyorsunuz. Çözünürlük, oyun modları, onun haricinde alarm kırma, crosshair ayarları ve benzeri bütün ayarları programda mevcut. Merak etmeyin. Yakından monitörü göstereyim size son olarak. Ayağını zaten biliyorsunuz. Sabit ayak. Hareket etmiyor aşağı yukarı. O tek negatif yanı bence o. Aşağıdan hemen girişlerini göstereyim size. Güç kaynağı girişi. DisplayPort, U S B girişleri falan var burada da. Monitörümüz bu kadardı.